Avusturya'da kış alarmı. Eksi dereceler geliyor, kar sınırı vadilere iniyor. Avusturya'da gece saatlerinde hissedilmeye başlanan soğuk hava dalgası yerini dondurucu soğuklara ve kar yağışına bırakmaya hazırlanıyor. Meteoroloji uzmanları önümüzdeki günlerde sıcaklıkların donma noktasının altına düşeceği ve ülkenin gerçek bir kış hamlesiyle karşı karşıya kalacağı uyarısında bulundu.
Cumartesi günü Alplerde batı bölgeler hala ılıman bir havanın etkisindeyken, pazar gününden itibaren hava durumu hızla değişecek. Pazar günü hava durumu: yağmur ve sis. Pazar günü Alplerin kuzey yakasında ve kuzeydoğuda güne yerel sağanak yağışlarla başlanacak. Gün içinde yağışlar duracak ve güneş zaman zaman yüzünü gösterecek. Ancak Yukarı Avusturya'nın Tuna bölgesinde yer yer yoğun sis bekleniyor.
Vorarlberg, Tirol, Salzburg ve Kärnten eyaletlerinde ise bulutlu hava hakim olacak ve öğleden sonra ile akşam saatlerinde hafif yağmur geçişleri görülecek. Güney yönünden esecek hafif rüzgarla birlikte sıcaklıklar sekiz ile on altı derece arasında seyredecek. Pazartesi kış bastırıyor, kar vadilere inecek. Asıl soğuk hava hamlesi pazartesi günü yaşanacak. Ülke genelinde sık ve yer yer kuvvetli yağmur bekleniyor.
Günün en kritik gelişmesi ise kar yağışı sınırındaki ani düşüş olacak. Kuzeybatıdan başlayarak başlangıçta bin beş yüz ila iki bin metrelerde olan kar sınırı akşam saatlerine doğru hızla düşerek yedi yüz metre seviyesine kadar inecek. Pazartesi gecesi Alplerin kuzey yakasında kar yağışının vadilere kadar inmesi bekleniyor. Rüzgarın kuzeybatıya dönmesiyle birlikte hava hissedilir derecede soğuyacak ve en yüksek sıcaklıklar bölgelere göre beş ila on üç derece arasında değişecek.